Tüm gezegenler retro yapar her yıl. Merkür'ü de çok abartıyorlar. O zaten alışığız. Yılda dört kere retro yapıyor. Bir şey değil o. Ee, ama Venüs'le Mars'ın retro yaptığı yıl fena bir yıl. Bir de Venüs Koç'ta Mars'ın yönettiğinde, Mars da suda Ay'ın yönettiğinde, yani ikisi de kendileriyle hiç alakası olmayan burçlarda bir de retroya giriyorlar. Dolayısıyla çok değişik tezat var. Ee, sert yani, sert. Bir de Şiron Koç'ta yaranın dibi kanlı demek. Yani kanlı olaylar, savaş e, ve e, Plüt, Satürn ve Neptün de Koç'a geliyor. Bir de on beş yıl Neptün Koç'ta su savaşları, biyolojik savaşlar tabii. Ama zenginler için kansere ve bir dolu çözümsüz hastalığa da büyük çareler gelecek. O kadar da kötü değil bazı şeyler ama zenginler için inşallah herkese yansır.
İnşallah.
Dünyanın nüfusunun çok bulunduğu
Kapitalizm bitecek mi? Bitiyor artık, kapitalizmin sonu geliyor.
bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Dijital paraya mı geçiyoruz?
Ee, hemen tam olmasa da dijital paradayız zaten hemen hemen. Ee, şu an kağıt para da gitgide hükmünü yitiriyor ama fiziki,
Kimsede nakit yok ki, herkes kredi kartı kullanıyor. Yani eğer dijital para yerine geçiyorsa aslında mantıklı geçiyor. Kimsede nakit yok.
yani şöyle bir şey, şimdi insanların maaşı bankaya yatıyor, elinde para görüyor mu? Oradan oraya, oradan oraya